Ay Seda'nın evi ne kadar pis. Bu nasıl gelmiş yarışmaya, ben onu anlamadım gerçekten.
Ay Sibel'im, sen merdiven tepelerinde nasıl duracaksın? Düşmeden de bak bakalım oralarda neler varmış.
Seda Hanım, üzgünüm ama siz benim için bir rakip değilsiniz. Ya o kadar süslenmişsin ki. Ama evin her yeri toz içinde. Keşke birazcık kendine zaman ayırmak yerine biraz evinin temizliğini yapsaydın.
Seda Hanım, biz sizin evinize çat kapı gelmedik. E biliyordunuz geleceğimizi. Birazcık en azından özen gösterebilirdiniz temizliğinize.
Seda Hanım'dan e, hiç beklemezdim. Yani böyle bir lavabolarını pis olarak göreceğimi ama maalesef en titiz olduğum yerde benim, benim gözüme çarptı. Yapacak bir şey yok Sedacığım.
Seda Hanım'ın temizliği maalesef kötüydü. Ama umarım eli lezzetlidir. Sofrayı döktürür ve bizim de karnımızı doyurur.
Gel Seda gel, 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 gel. Hele az otur soluklan burada. Evet, gördüğün gibi dört hanım da fena ama özellikle...
Fena mı?
Fena değiller mi?
Ben de bir şey sandım ya böyle.
Maşallah Sedacığım hiç kimseden korkmuyor, gözü de kork. Kız evi didik didik ettiler.
Ay istediklerini yapsınlar. Hiçbir şey bulamazlar.
Kız bari hiçbir şey bulamazlar deme, gözün kör olmasın. Bir saat önce ben gezdim.
Onlar bulamazlar, sen bulursun.
Ben size onları bilerek yapmıştım.
Ha, peki.
Malzeme olsun size diye.
Şimdi anladım.
Mahcup olmayın diye.
Hep beni düşünüyor canım benim.
Hep size.
Şimdi sıra neye geldi biliyor musun? Sıra geldi temizliğe. Şimdi asıl ben seni şimdi göreceğim. O bez yıkamaları, o sıkmaları.
Oo.
Bakalım nasıl suyu köpüreceksin.
Oo.
Sonra temizliğe nereden başlanır onları biliyor musun? Onları göreceğiz. Sen ne pişireceksin önce onu söyle bana.
Ha.
Bugün hırtlığımızdan aşağı ne ineceksin?
Chia tohumlu, havuçlu kabaklı salata, cevizli incirli kurabiye, patatesli gül böreği, şalgamlı kuskus salata, bütün elmalı turta, meyveli dondurma.
Meyveli dondurma. Onu sen mi? Hazır o kız zaten.
Aa, tabii görmediniz şu ana kadar böyle bir şey.
Bir saniye, tatlı diye dondurma mı verecek bu şimdi bize?
Ne yani, dondurma yapmak kolay mı diyorsun sen?
Dondurma yapacak mı ki? Da yapacak mı dondurmayı?
Yapacağım tabii ki de.
Bu sıcakta evde dondurma yapacaksın.
Aa. Ya Kadir Bey,
Hiç ömrümde dondurma nasıl yapılır? Bir de iki saat var bu arada. Sen öyle Kahramanmaraşlı ustalar gibi bir saat dondurma mı döveceksin?
daha iyisini yapacağım.
Daha iyisi.
Sıvı azot nedir biliyor musun Kadir?
Sıvı az.
<laughs> Bizim evde bir sıvı yağ var, ben başka bir şey... Sıvı azot ne oluyor? Kız azotu nereden buldun?
Hani meyvenin üzerine döküp donduruyorlar ya.
Şu Dudu Peri'nin kazanı gibi içinden duman çıkan şey mi?
Seda Hanım öyle bir şey mi yapalım, ne dersiniz?
Yapacağız tabii ki de ya. Ben size dedim sıra dışı.
Alence Kız onun yerine sen bir kek çırpaydın ya hidrojenli.
Keki herkes yapar.
Fatma abla hepsinin hidrojeni.
Keki, mantıyı herkes yapar.
Bana göre olmaz. Ben çünkü hamurcu biriyim. Hamur işlerini severim. Günlerde de bol kısırlı, hamurlu bir gün geçirmek isterim.
Chia tohumlu, havuçlu, kapaklı salata. Biz diyet yapmaya gelmedik ki. Bildiğin diyet salatası.
Kalk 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 hadi. Önce temizlik.
Hadi.
Önce önce şu evin bir tozunu alalım biz anam bacım. Haydi bakalım tulumları giyiyoruz ve temizlik başlıyor. Hazır olun. Yürü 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 yürü.